Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Z bir Battle Royale oynuyoruz. Türkçe yapısıyla çok eskilerden kalma Battle Royale'lerin babası, anası, dedesi ve babaannesi olarak bilinir. Karakteri oluşturma oyunu ilk defa oynayacağım ben. İlk Battle Royale deneyimi ben P U B G'de gerçekleştirdim. Bu oyun hem Türkçe hem de çok eskiye dayandığı için bir nostalji yaşatmak istedim sizlere. Şu Dalyara seçeceğim ben arkadaşlar. İsmi, ismi Caner Avcı olsun. Yine Twitch kanalım ve YouTube kanalımın ismi Üret dedik. Kendimize sıçtık şu an, pardon doğurduk şu anda. Üst düzey ayak. Evet, kırk beş numara ayağımız. Botlarla başlangıç ayakkabılarına daha hızlı koşabilirsiniz. Spor ayakkabıları ise botlardan daha hızlı diyor arkadaşlar. Oyunda yerde bulduğumuz ayakkabılar falan olacak. Onlar bizi daha da hızlı koşmamıza sebebiyet veriyormuş. Şöyle bir giriş ekranı karşılıyor bizi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda ilk gördüğüm şey günlük görevler. Fives oyununda bir rakibi katlet diyor. Fives sanırım oyun modu. üç solo maç tamamla, yedi solo maç tamamla. Ödül olarak böyle bir şey veriyor ama tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Sanırım bunlar aldıktan sonra tamamen o da açılıyor. O bir skin olması lazım ya da kask direkt. Parçalar diyor. Bakalım parçalar neymiş. yirmi tane sağ kalan kartına yüz papel mi artık para diyeyim. Domuz parası. Anarşist kartından da beş tane aldığımızda yeni bir kasa alıyoruz. Bu kasadan da büyük ihtimal P U B G'deki gibi. Gerçi P U B G bundan özenilerek yapılmış bir oyun ama. Görevler diyor. Burası da sanırım orta zor, elit çok zor. Bunlar da oynadıkça ilerleyen görevler diye düşünüyorum. Bunlar ya aynı şekilde. Bunun ikisi bağlaştırıcı. Burada scrapler sadece hurdalıktan dış görünüm satın almak için kullanılır diyor. Bunlar da oyun içerisinden veya bunlar da maç yaptıkça veya oyun içerisinde satın alım yaptıkça kazanılan paralar diye düşünüyorum açıkçası. İlk gireceğimiz şey ayarlar abi. Benim her zaman her oyunda yapmanızı söylediğim rahat bir oynanış sunulması açısından ayarlar. Buraya geldiğimizde arkadaşlar oyunda eğer mouse sensitivity'niz yani hassasiyeti biraz azsa ki on dokuzlarda falan gelir. Ben bunu otuz üçte kullanıyorum. otuz üçlerde iyi yani ideal. otuz beş yapabilirsiniz. otuz dokuz çok fazla oluyor ama yine de kullanabilirsiniz mouse'unuza göre. Burada nişangahlarımız mevcut. Bunları ellemiyoruz. Araç fare hassasiyeti. Araça daha önce binmedik. Paraşüt şöyle ben bir tur attım oyuna bakış açısı olsun diye. Paraşüt abi yönlendiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Dikey ekseni falan çok gerek yok bunlar. A D S falan açık. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, buraya geldiğimizde ise mermi izleri göster. Burası ayarlayabilirsiniz bakarak da. Bunlar da bu şekilde. Benim ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Bunları ayarlayabilirsiniz. Tuş atamalarımız, eğer oyundaki tuşlar ne işe yarıyor, hangi tuş ne işe yarıyor diye merak ediyorsanız gelip burada bakabiliyorsunuz. Silahı incele L'ymiş mesela. Çömel C P U B G'de olduğu gibi. Tıbbi eşya F veya G ikisini de kullanabiliyormuşsunuz. Serbest bakış sol alt tuşu. Yani P U B G'de yine yine P U B G'den örnek veriyorum arkadaşlar. Orada çok zaman harcadım ben. Burada da alt tuşuna basarak sağa sola bakabiliyormuşsunuz bir yere koşarken. Geriye git, ileri git. Yine bunlar aynı şeyler. Doldurur Z'ye. Yere yatma Z'ymiş. Yakınlaştırma fare sağ tuşu. Şey yapıyorsunuz. Nişan alma var ya, hani şöyle bakıyor, şöyle bakıyor. Şöyle bakıyor, şöyle bakıyor. Bunu ayarlayabiliyorsunuz sağ tık. Silah bir iki üç dört falan, dürbün abi. Dürbün beşteymiş. Yumruklar altıda. Yani hızlı koşmak istiyorsanız yumruk koşmanızı öneririm ben. Hızlı koş, nefesini tut ve yuvarlan abi. Bunlar sol shift'ta ve sağ shift'ta. Sağ shift'ta kullanmadım hiç, bilmiyorum onu. İkisi de aynı şeye mi denk geliyor, sadece sol mu mesela? Bakacağız. Sola yönel diyor. A S D işte bunlar şey. Omuz kamerasını göster diyor. Sol C T R L bastığınızda açısı değişiyor sanırım. Araçla genel jestler. Jestler büyük ihtimal emojiler arkadaşlar. Onları birazdan göstereceğim. Haritayı mail açıyorsunuz. Oyuncu göster ve sesi de al. Mesela takımımızda toksik birisi geldi. Sesi de alabiliyorsunuz. Ekran görüntüsü yine print screen tuşundan. Kamera görünüşünü aç ve kapat. Abi bunu ben V'ye alacağım. Çünkü genellikle F P S modunda ve diğer modlara V ile geçeriz biz. S biraz saçma olmuş. O yüzden bunu V olarak değiştirdim. Görevleri değiştir U ile yapabiliyorsunuz. Envanter sekme I ile veya Tab ile yapabiliyorsunuz. Yine burayı ayarlamışlar zaten, sizin tabağa almanıza gerek yok. Fare kontrolünü alttan parantez veya eksi ile ayarlayabiliyorsunuz. Yani aç kapat. Yani bunlar da bu şekilde. Bunları detaylı bir şekilde araştırır bakarsınız, siz kendinize göre ayarlayın. Oyununuza girdiğinizde bilgisayarınız kaldırabilir veya kaldırmayabilir arkadaşlar. Oyun rahat kaldırıyorsa tam ekran, genel kalite özel yerine çok yüksekte oynayın. Eğer oyun kasıyorsa şöyle ortaya veya düşeye çekin. Varsayılanlar var zaten. Oraya yapabilir ya da oyunun şöyle özel olarak siz de ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde, ha bir de diyor ki oyunu tekrar başlatın diyor uygulanabilmesi için. Ses ayarları arkadaşlar. Ana ses elli üçte, müzik sesi kırk birde. Bunlar da bu şekilde. Ben şu anda hem konuşup hem size oyunu anlatacağımdan dolayı hem de oyunu oynayacağımdan dolayı çok fazla sesimi bastırmasını istedim. Burada topluluk pazarı. Topluluk pazarı abi kasa satın al. Mesela oyun içerisinde satın alım var. H bir Z bir gibisinden şeyleri satın alabiliyoruz. Burada kasalarım var. Mesela maçlarda oynayarak kasa kazanabiliyormuşuz. Şu anda hiç kasamız yok. Kodu kullan. Eğer oyundaki redeem kodlar, promo kodlar falan fistan dağıtılırsa sağdan soldan buraya girebiliyormuşsunuz. Chrome satın al kısmı da burada olduğuna göre buraya da geçebiliriz. Kişiselleştir var. Teçhizat diyor. Burada bizim elemanın Şapka görünümleri falan fistan var. Bunları değiştirebiliyor. Üstten göğüs, çanta, ayaklık. Mesela buna şöyle bir babet de giyebiliyorsunuz. Converse de sokabiliyorsunuz ayağına. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Güzel bir sistem yapmışlar. Silahlarımız varmış mesela burada. Silah skinlerini değiştirebiliyorsunuz. Ben de hiç, yani daha doğrusu şimdi girdiğimden dolayı hiçbir şey yok. Jestler de arkadaşlar, emojiler. Bunları istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz ama ben bunları e, koyabileceği, yani basabileceği zamanı bulamayacağımdan dolayı geçiyorum oraları. Mücadele alanı, sunulan oyunlar. Mücadele alanı arkadaşlar rahat rahat atışlarınızı gerçekleştirebileceğiniz e, trainingler oluyor. Sunulan oyunlar multiplayer olarak kurulmuş oyunlar oluyor. Solo, tekli, duo, ikili ve five, beşli sanırım anladığım kadarıyla. Ben solo takılacağım. Şu anda maç aranıyor. Maç bulduktan sonra devam edelim. Aa, bulundu, hiç gerek kalmadı. Oyun bayağı bir eski olmasına rağmen gerçekten herhalde e, oynayan sayısı da fazla. Adapte ol diyor. Rakibin bir ağacın arkasında mı saklanıyor? Patlayıcı okları dene. Ortalığı darma duman ederler diyor abi. Oyunda patlayıcı oklar da varmış. Sanırım arbaletle etkileşime girerek bir şeyler yapabiliyoruz. Derin nefes. Kişi nişancı tüfeğini kullanırken hareketsiz durabilmek için hızlı koş tuşuna varsayılan sol shift olarak bize geliyormuş. Kısaca basılı tutabilirsin diyor. Yani sol shift'e basılı tuttuğunda nefesini keser. Ee, oynama, eğimindeki oynama biraz daha azalır diyor. İyileşme, çatışmadan sonra iyileşmek için iyileştirici eşyalar kullan. İlk yardım kitleri bandajlardan daha iyi iyileştirir ve uygulaması daha uzun sürermiş. Bandajlar beş saniye sürerken kitler sekiz saniye falan sürüyordur büyük ihtimal. yirmi saniye sonra başlıyor. Böyle bir bekleme alanımız var. P U B G'de burası mesela şu kadar bir alan verilir bize. Burası paldır küldür kim kime girerse abi. Yerlerde eşyalar var milletin. E ile alıyoruz. Burada mesela insanlar ve yine mevcut, birbirlerini vuruyorlar. Atlama zıplama yapıyorlar. Pıhtılaştırıcı yanında mutlaka pıhtılaştırıcı taşı, H P bir kaldıysa ve kan kaybediyorsan hayatta kalıp kalmayacağın ona bağlı olabilir diyor abi. Hemen benim kameramın altında okuyorum ben. Sanırım Rust'ta da olduğu gibi burada da kanama sistemi var. Zehir. Evet, diğer bilgilendirmeyi okuyana kadar oyun başladı. Hemen şöyle sessiz sakin bir yere atlayacağım ben. Hemen kameramın altında arkadaşlar ee, harita var. Onu ben sola çekeceğim az bir şey, biraz sizin görebilmeniz için. Şöyle paraşüt çok değişik gerçekten bu oyunda. Gördüğünüz gibi hiç alakamız bile yok. Ve yanıma biri indi. Buradan atlayamıyoruz değil mi? Evet, bu oyunda maalesef şey yapmamışlar abi. Atlama zıplama yapmamışlar. Free Fire gibi bir oyun açıkçası.
Çitlere geçmeniz lazım. Böyle etrafından dolaşmanız lazım. Bunu aşırı eksik görüyorum oyunda ben. Yani böyle saçmalık olmaz abi. Çantamızı al diyelim direkt. İkinci bir çantamızı aldık. İkinci bir ayakkabımızı aldık. Şu anda hiç önemli değil. Evet, tabancamızı aldık abi. Bir tane de A K aldık. Burası çantamız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. E, fazladan aldığınız eşyalar fazladan üstünüze gelir. Mesela iki tane çantamız var. Yanındakiler kısmına bıraktığınızda yere atar. Eğer şey yapmıyorsanız, mesela şu şekilde koymuyorsanız üstünüzde kalır. Taşıdıklarımızın bir limiti var. Yapışkan bantlar nesneleri birbirine yapıştırabilirsin diyor. Şununla şunu mesela tuhaf. Ya neyse önemli değil abi. Yere attım direkt. Burası bizim şurası. Aşağıda gördüğünüz gibi bir, iki, beş, altı falan fistan sistemi var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dörtte mesela el bombası varmış. beş yok. Q'da yara bandı var. F'te kitimiz var. beşte dürbünümüz var. Burası bilmiyorum burayı. Burası zaten üstümüzdekiler. Bunlar ayrıca sanırım zırh görevi görüyor mu görmüyor mu? Hiçbir fikrim yok. Hasar azaltıyorlar mı? Burada aa bir dakika, bu bantı istiyor. Sanırım zırhı craftlıyoruz oyunda. İki tane şey, e, şu anda üzerine gelemiyorum. Sağ sargısı falan fistan var. Evet, şu anda biraz daha şeyi çektim. Sola çektim kendimi. Şunları E ile alayım abi. Bakın pompalılar üçe, dürbünler ikiye. Bir de de tabancam var şu anda. Şimdi şu şekilde bir bakış açısı var arkadaşlar. Bununla çok fazla tutturamıyorsunuz. O yüzden benim size önerim bu moda geçip artık ne modu deniliyor bilmiyorum çok. Bu modda oynamanız. Evet. Kendi yerimi belli etmemek açısından sıkmadım. Ama buradan da çıkacağım tabii ki. Şöyle bir etrafıma bakıyorum. İlk oyunum arkadaşlar bu arada. Aa bu arada bakın mermim yokmuş. Daha demin sıkacak olsam mesela karşımda birisi olsa ölmüştüm. Team P U B G'daki gibi yapmışlar burayı. Aa soru yıktı. Şu anda bir yerim belli oldu. Çok açıktayım. Bir abi koş şuraya. Hemen bir tane bana şey lazım abi. Heh, bu lazımdı. Bu da geldi. Tamam, şunu al. Şunu bırak. Tamam ya. Tamam, şu anda çok güzeliz. Herhangi bir şey kit alırım abi. Kit lazım olacak her türlü. Heh, kask bulduk. Bir de yara bandı var. Etrafımızda biri var mı yok mu? Hiç bir fikrim yok.
Şurada birisini gördüm. Evet, biraz daha seri olmak lazım açıkçası. Herhangi bir şey yok ya. Çok fazla çeşitlilik sunmamışlar. Yok sağa bakayım, yok sola bakayım, yok oyunda. Kaç kişi kaldı? Sol üstten görebiliyoruz. altı kişi kalmış abi. Ve alana gitmem gerekiyor benim. Şuradan gidiliyor mu? Evet, halen çatışıyorlar. Bunları alayım. Hiç şey olmayacak bunlar. Üstümüzde maksimum kaç tane taşıyabiliyoruz lan? Bu şapka giyilebilir ve kumaş parçalarına ayrılabilir. Ayırma işlemi nasıl yapıyoruz? Koruma kask. Kaskımız mesela parçalandı. Üstümüzdeki kasktan bir tane daha var olduğundan dolayı takabiliyoruz. O yüzden bol bol e, kask zulalayacağım. Şu anda yarınım yok gibi koşmak lazım. O yüzden çıktım dışarı, koşuyorum abi. Yakınlarda birisi olabilir çünkü alana şeyim. Enayi gibi koşuyorum ortada şu anda. Şuradan gir abi içeri. Pusan birisi var mı lan? Vallahi olur mu olur, ne yalan söyleyeyim. Ee, her şeyden önce bana şey lazım ama şu anda. Büyük asgari zırh. Tamam. Çantamızı fulledik. Ee, beş kişi kaldığını söylüyor şu anda oyun. Alanı daha var. Aa, şey geldi. Burada safe'deyim aslında ama belli olmaz, beş kişi var daha. Ee, şu tarafa doğru gitmem isteniyor. Bir dakika, canımız yokmuş. Buralarda yatar mı ki? Evet, ben onu görene kadar adam beni gördü. Ama sorun şu ki adamın yeri belli oldu. Şu anda onu vurabilirler. Ben safe'deyim. Ama ben oradan oraya girersem adam beni gördüğünden dolayı öldürebilir.
Evet, şu anda safe'de olmam gerekiyor. Mantıken. Evet, şu anda alandayım. Ee, şeyden de görüldüğü üzere. Bunlar gerçek adamlar abi. İlk maçımda ne işiniz var ki? dört kişiyiz oyunda. Hemen arkamda çatışıyorlar. Şimdi buradan girsem arkadan yer miyim? Güvenli bölgede değilim. Şuradan giriş var, oradan giriş var. Her yerden giriş var şu anda. Görüş açısı yakalarsam bir şeyler yapabilirim de. Biri şurada. Yerimi belli etmeye değmez aslında ya. Ah, canım gidiyor. E harika abi. Bandajım bitti. Oynayacağız, yapacak bir şey yok şu andan itibaren. üç kişiyiz abi. Şunlardan şöyle yapalım. Oynamayayım hiç. Bekleyeceğim. Biri birini vursun. Diğerinin sesini alıp ben vuracağım onu. Planım bu şekilde şu anda. Ve birinci olmaya oynayacağım. Çünkü altmış beş canım var. üç kişi yazısı değişsin. Hemen atlayacağım, bakacağım birisi. Evet, biri bir yerden gördüm. Yanıma geldi. Elimdeki tekli sıktı. Evet, hiç ateş etmediğimizden dolayı izleyelim. Ne yaptı? Şöyle yaptı. Yerden patlayıcı arbalet almış abi. Patlayıcı arbalet de adamı fırlatınca adam tek yedi. Evet, gerçekten yani P U B G'nin uzunluğuna katlanmış birisi olarak bu oyun gerçekten çok kısa sürüyor abi. Evet, yeni bir maça girdik abi. Daha deminki unlucky bir durumdan sonrasında, daha doğrusu benim bilgisizliğime kaldı. Çünkü oyunu bilmiyorum abi, yani ilk defa girdim. Sadece bildiklerimi aktardım. Ba- oyunun başında sizlere bildiklerim de o kadar da yetmedi. Onda yeni bir evde e, adam var, adam var yanımda artık. Kaç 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 kaç. Bir şey bulamayınca dışarı mı koydunuz cidden? Evet. Şu arbaletin tadına biraz da biz bakalım.
Kask, kit. Oyunda çok fazla bir şey eklememişler. Sniper, M dört, A K var. Başka bir hiçbir şey yok. Şunları geri at abi yere. Açılsın şunlar. Oyunda zırh yapmayı bulamadım ama henüz. Yani gerçekten. Arbaleti de at ya. Şans eseri abi. Adam vuracağımıza hiç vurmasak daha iyi. Şimdi kaskımız var üç tane. Koruma dayanıklılık bu eşyayı üretmek için eşyaları parçala veya daha fazla malzeme bul diyor. Şimdi mesela dış görünüş hurdaya çıkar. Hurdaya çıkar. dört tane bundan verdi. Ha, mesela bot. Mesela şu, gel bakayım lan, hepiniz gelin. Alalım hepsini abi, parçala. Parçala, parçala, parçala. on iki tane krem yapabiliyoruz. Pıhtılaştırıcı çantaları yok ettiğimizde şundan veriyor kumaş parçası. Mesela şapkayı parçalayalım. Yine kumaş verdi. Yine kumaş verdi. Kumaşlar da bunları yapabiliyoruz. Mesela bu ne? Ha, alanda diyor. Taşıma kapasitesini hafifçe arttırır mesela. Bir tane bundan muz çantası. Bir tane daha yapsak artmıyor. Tamam, at yere abi. Şimdi bunu sanırım oyunda tek tek sıkacağız. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Vurma vurma, yeter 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 yeter. Her neyse. Ee, beşli duo olarak bir gireyim dedim. Yani beş fives bilmem bir şey yazıyordu ya. Ona bir gireyim dedim. Abi tam tamına on dokuz dakika bekledim. Bulmadım maç. Bulmuyor. Ben de dedim pes ediyorum yeter dedim. İkiliye girdim. Biliyorsunuz ki solo vardı. Du şey var, duo vardı. Bir de five beş oyunculu versiyonu vardı. Onu deneyeyim dedim. Sizlere göstereyim oyunu bitirmeden tanıtımını. Olmadı. İkiliyi deneyelim dedim. Oldu. Bir beş dakikada ikiliyi bekledim. Sizin canınız sağ olsun. Adam biraz tokatlıyoruz ama. Şu anda bir takım bekleniyor. Şimdi ben biraz daha döveyim. Oyuna girdiğimizde. Verme. Gel buraya gel. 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 Hop fake. Nereye atlıyorum ben? Orada mıyım? Ya sana şöyle bir alt, alttan diye şöyle bir vurayım.
Aa. Evet, şimdi şöyle bir güncelleme yapayım. Oyuna girmiyor arkadaşlar. Oyunda kimse yok sanırım. M T S Wolf diye bir arkadaş gelmişti ama bunda da sabahtan beri dövüşüyoruz. Hatta kendisi de çıktı solda gördüğünüz üzere grupta kal diyor. Şu anda arkadaş offline. Aa, değilmiş. Her neyse bir on dakikadır falan bekliyoruz zaten. Şu anda kendisini iyice bir kaptırdı oyuna. Asıl soruya gelirsek arkadaşlar, H bir Z bir iki bin yirmi dörtte oynanır mı? Cevabı bence hayır, ama oyun bence on üzerinden yine bir dört beşi hak ediyor. Yani çok fazla eksik var. Mesela şunun üstüne tırmanamıyoruz. Mesela yanacak mıyım? Evet, yanacak mıyım sorusunun da cevabını böylelikle öğrendik. Yani şunların üstüne tırmanamıyoruz. Ne bileyim, onu yapsalar en azından çitlerin üzerinden falan atlar zıplardık. Elemanla fight atmaktan başka bir şey yapmıyorum şu anda. M S gayet düzgün. Ee, ama herhangi bir şekilde düşman veya ne bileyim ekip bulmuyor. Bu oyunun sonuna gelmişiz demek ki. Yani bu oyun tarihin tozlu raflarına kaldırılabilir artık. Daha fazla oynanılabilecek bir herhangi bir şey sunmuyor bize. Oyun incelememiz bu kadar arkadaşlar. Adam nereye gitti diyor amına. Bir dakika merak ettim. Şunu da göstereyim, öyle videoyu kapatacağım. <laughs> Nereye gittin ama? Evet, şöyle bir rampa mampa varmış. Araba sürebiliyoruz mu acaba? Büyük ihtimal orada da araba var. Aynen. Ne bileyim, böyle atlayıp oradan oraya uçabilirsiniz. Psikopatik bir şekilde takılabilirsiniz. Bu oyun tanıtımımız bu kadar. Bir sonraki oyun tanıtımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.